Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle coğrafya dersinde haritasız coğrafya olmaz diyoruz ve harita incelemeye devam ediyoruz. Eğer sizin de özellikle istediğiniz bir harita konusu varsa yorumlarda belirtebilirsiniz ve bir sonraki coğrafya dersimizde, videomuzda da onu istediğiniz haritayı inceleyebiliriz. Şimdi bugün mikroklima iklim alanlarını inceleyeceğiz. Öncelikle mikroklima ile normal iklim alanlarının arasında ne fark var? Normal iklim alanları geniş alanlarda etkili olurken mikroklima iklim alanları ise yer şekillerinin verdiği etkiyle özel konuma bağlı olarak oluşan dar alanlarda etkili olan iklim alanlarıdır. Ve ülkemizde arkadaşlar Antalya Mersin civarında genellikle sorularda Alanya Anamur arası diye geçer. Muz yetiştirilmesi, Rize Doğu Karadeniz civarında çay yetiştirilmesi, yine Rize'de turunçgil yetiştirilmesi, Artvin'de zeytin yetiştirilmesi, Iğdır Ovası'nda pamuk yetiştirilmesi bu bölgelerin özel konumuna bağlı olarak oluşmuş mikroklima alanlarına bağlı olarak yetişen ürünlerdir arkadaşlar. Bunlar sorularda, şıklarda karşımıza çıkabilir. Aklımızda kalsın. <clears throat>